Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Brawl Pass aldım. Şimdi Brawl Stars'a girip bir bakalım. Neredeydi benim Brawl Stars? Tamam, şurada. Heh, buradaydım en son. Şu şekilde girelim. Hemen başlayalım ilk baştan. Brawl Pass'i aldım arkadaşlar. Bugün annemden izin alıp Brawl Pass aldım. İzin verdi. Şimdi ilk baştan başlıyoruz. Boom. Hadi gel. Tamam, bu geldi. Şimdi aga ya, Edgar'ı alabilecektim. Ne alayım? Biraz şundan alayım. Tamam. Şimdi başka şuradan toplamaya başlayalım. Biraz şey geldi. Bugün işte Spike falan açacağım. Ben en son açıyordum. Toplayalım. Oh, bol bol geliyor. Oh. Spike'a şu şekilde. Aç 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 aç. Bugün herhalde açarım Spike'ı diye umuyorum. Çünkü açmazsam çok moralim bozulacak. Artık açmak istiyorum. Biraz yükseltmek istiyorum. Brawl Pass aldım sonuçta o kadar. Aç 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 aç. Şekilde şekilde topla topla topla. Eğer 100 abone olursak belki Brawl Pass Plus alacağım. Açıyoruz. Ama tabi olursak. Olmazsa kalmam. İşte Spike açtım. Spike açtım. Spike. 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 Ne şimdi yeni destansı bir savaşçı açacağım. Direkt Edgar'ı seçiyorum abi. Bugün Edgar'ı da açacağım büyük ihtimalle, evet. Spike açtım arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz ya? Spike açmak bana ne kadar güzel bir şey. Hayatımda hiç efsanevi karakterim olmadım işte. Oh. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Şunu alayım da kaçılsın Edgar. Edgar'ı da açtık. Oo, Edgar'ı da açtık. Direkt aldım. Gizemli savaşçı açacağız şimdi. Uhu. Byron değil mi arkadaşlar? Byron. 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 <laughs> Brawl Pass bu kadardı herhalde, bilmiyorum, bakacağım. Plus alsaydım bütün hepsi açılacaktı. Ama bir dahaki videoda söz açacağım. Zaten hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. İki karakter faydamız oldu. Bakın burayı, bütün burayı açtık.
İki karakter faydamız oldu. Hatta göstereyim bir saniye size savaşçıları. Spike'ı açtık. Bir Spike'ı açtık. Bir de Edgar'ı açtık arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer dediğim gibi 100 aboneye ulaşırsak şu anda herhalde bir 42 abonede 100 abone oluyoruz. Aşağıdan abone olun, like atın, zil tuşunu şekilde bir patlatın. O zaman Brawl Pass Plus alacağım. Söz veriyorum bakın. Ama gelmezse almayacağım. Büyük ihtimalle gelmeyecek. Bilmiyorum, gelmeyecek gibi. Görüşürüz arkadaşlar ya. Vallahi canımı sıkamam. Siz abone olun, like atın, gerisi bende. Büyük ihtimalle Brawl Pass Plus alacağım. Ama 100 aboneye vardığımızda onu kutlamak için Brawl Pass Plus alacağız. Sadece iki tane karakter açabildik ama sıkıntı yok. Yine açtık. Spike'ı açtım. Yine açtım. Dediğim gibi like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla Brawl Stars videosu gelmesi için de abone olabilirsiniz. Brawl Pass Plus için de abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bu arada videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.